Allah nerede hocam? Allah'ın bir evi var mı? Şarkı dinlemek günah mı hocam? Ben evi dağıttığımda annem çok kızıyor. Siz evi dağıttığınızda eşiniz size ve oğlunuza kızıyor mu?
Ne yapayım, cevap vereyim mi bu soruya? <laughs> Şimdi ben kendi dağıttığımı topladığım için <laughs> ben açıkçası fırça yemiyorum.
Hocam ben Allah'ı görmek istiyorum. Neden göremiyorum?
Önce sen mi başlarsın, ben mi başlayayım? Nasıl yapalım?
Sen başla.
Emin misin?
Başlayayım mı?
Nasıl istersin? <laughs> Birazdan kovacaklar bizi.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu Muhammed Hanzala.
Hocam e, Çocukça Sorular programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi kabul ettiğiniz için tüm çocuklar adına teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Müsaadeniz varsa bir hatırlatma yapıp sonra sorulara geçeceğim.
Tabii ki.
Hocam bazı soruları eledik. Çünkü birinci ve ikinci so- ikinci videoda onlara cevap vermiştik. Bazı sorular yetişkinlerin sorularıydı.
Hı hı.
Bazılarını da anlayamadık.
Tamam.
Bir de hocam dünyanın birçok yerinde acı çeken çocuklar var. Gazze, Suriye, Yemen, bunlardan bazısı sadece. Tüm o çocukları sevdiğimizi ve onların yanında olduğumuzu ve inşallah onlara bu zulmü yapanlardan hesap sormayı umuyoruz.
İnşallah. Umarım Allah size güç verir, kuvvet verir.
Şimdi,
Büyürsünüz. Bütün bu dünyada var olan zulümlere karşı siz de mücadeleye katılırsınız. Dediğin gibi o çocuklara zulmedenlerden de hesap sorarsınız. Ben de duacıyım size.
şimdi sorularımı sormak istiyorum hocam.
Tabii ki dinliyorum Muhammed Hanzala.
Hocam hiç Azerbaycan'a geldiniz mi ve gelebilir misiniz?
Hiç Azerbaycan'a gelmedim. E, gitmedim daha doğrusu Muhammed Hanzala. E, şu anda Azerbaycan'a gidebilir miyim sanmıyorum. Çünkü uzun yıllardır yurt dışına çıkış yasağım var. Bu son tutukluluğumdan ötürü de yurt dışına çıkış yasağım var. Ama yurt dışına çıkış yasağım kalkarsa, nasip de olursa inşallah gideriz. Niye gitmeyelim?
Hocam Lailaheillallah Muhammedun Resulullah nedir?
Lailaheillallah demek Muhammed Hanzala, Allah'tan başka ibadeti hak eden, Allah'tan başka kulluk yapılacak hiçbir varlık yoktur demektir. Bu ne demek diyeceksin? Yani tam olarak ne anlama geliyor bu? Şu anlama geliyor. Yani bizim sahibimiz, bizim efendimiz, bizim kulluk yapacağımız tek varlık alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Ondan başkasına kulluk yapmayız, ondan başkasının önünde eğilmeyiz. Mesela örnek veriyorum sana. Dua etmek bir ibadet, değil mi?
Evet.
Dua etmek. Fayda ve zarar beklemek bu bir ibadet insanın içinde. Biz yalnızca Allah'a dua ederiz. Allah'tan başkasına dua edilir mi? Edilmez. Bu la ilahe illallah demektir. Veya şöyle mesela Muhammed Hanzala, bir hayat yaşıyoruz ve sürekli sorunlarla karşılaşıyoruz.
Ve mesela bunun hükmü nedir? Bu doğru mudur, yanlış mıdır? İyilikse yapana ne mükafat vereceğiz, kötülükse ne ceza vereceğiz? Bunların hepsini yalnızca Allah'a sormak, Allah'ın şeriatına başvurmak, Allah'ın kitabından bunları öğrenmek, peygamberinden öğrenmek, işte la ilahe illallah e, bu demektir. Yani kendisinden başka kulluk yapılacak hiçbir varlık yok demektir. Muhammedun Resulullah demek ise Muhammed Allah'ın elçisidir. Yani şunu demiş oluyoruz. Peygamber bizimle Allah arasındaki elçidir. Allah'ın haberlerini bize iletir ve Allah'a nasıl kulluk edeceğimizi bize öğretir. Halle bize bir şey haber mi verdi Peygamberimiz? Mesela geçen seninle konuşmuştuk ya işte güneş doğudan doğup batıdan battığında, e, özür diliyorum, batıdan doğup doğudan battığında şey olacak, kıyamet kopacak. Bunu kim bize haber veriyor? Peygamberimiz. O bize haber vermişse doğrudur diyeceğiz. Yani tasdik edeceğiz. Peygamberi tasdik etmek, onu doğrulamak. Bir de mesela namaz kılacağız. Kimin gibi namazımızı kılacağız?
Peygamber.
Peygamberimiz, onu örnek almak. Mesela geçen sen bir soru sormuştun, hatırlıyor musun? İşte üç günden fazla küs kalınabilir mi? Mesela biz diyoruz ki Müslüman Müslümana üç günden fazla küs kalmaz. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Peygamberimizin bize öğrettiği bir bilgiye, bir sünnete, hikmete dayanarak bunu söylüyoruz. İşte Muhammedun Resulullah da bu demektir. Her konuda Allah'a kulluk ederken, insanlarla ilişki kurarken peygamberi örnek almak, onu takip etmek, onu izlemek, bu da Muhammedun Resulullah demektir.
Hocam, dünya klasiklerini okudunuz mu? Okuduysanız size sizde etki bırakan eser hangisiydi?
Dünya klasiklerini okudum. Ee, belki istisna olabilir ama benim bildiğim listenin tamamını okuduğumu biliyorum ben. Bir tane değil ama böyle dünya klasikleri dediğin anda benim zihnimde beliren kitaplar var. Mesela bunlardan bir tanesi Beyaz Diş. Cezaevindeyken sana tavsiye etmiştim hatırlarsan, köpekleri sevdiğin için.
Okumuştum.
Beyaz Diş kitabı. E, Suç ve Ceza var Dostoyevski'nin. Bir de e, Gazap Üzümleri diye bir kitap var. Beni çok e, etkileyen. Bir de bunlara çok zıt bir kitap var. İnşallah bir gün büyürsen okumanı da isterim. Oblomov diye bir tembel adamın hikayesini anlatan bir kitap var. Yani aklıma genelde gelenler bunlar ilk etapta. Beni en çok etkileyen, zihnimde iz bırakmış olanlar bunlar.
Hocam, ben Kayseriliyim. Sizin Kayseri'de kaldığınızı duydum. Doğru mu?
Doğru. Ben Kayseri'de kaldım. Kur'an hıfzımın bir kısmını da Kayseri'de tamamladım. Kayseri'nin bir hocasından da ders aldım. Mehmet Göktaş evine ziyarete gitmiştik ya. Mehmet Göktaş hocadan da ders aldım. Kayseri'de iki seneden fazla kaldım biraz. Sizin yaşlarınızdan biraz daha büyüktüm o zaman ben. Kaldığım doğrudur. Kayseri'nin de benim üzerimde çok büyük bir emeği var. Hem bir hocasının hem de Kayseri'lerin çok büyük bir emeği var. Gittiğimizde sen de gördün, çok güzel bir şehir değil mi Hanzala Kayseri maşallah.
İslam'ın izin verdiği sınırlar içinde kız çocukları neler yapabilir?
<clears throat> Şimdi bu soruda şöyle bir yanlışlık var Hanzala. Onu düzelteyim öncelikle. İslam'da asıl olan Şeylerin mübah olmasıdır. Yani aslında Allah her şeye izin vermiştir. Sadece belli yasaklar vardır. Yani sınırlı birkaç tane yasak vardır. Haliyle İslam bir şeyi yasaklamadığı müddetçe bir kız çocuğu her şeyi yapabilir. İslam yasaklamadığı müddetçe. Şimdi ama bu sorudan şöyle anlaşılıyor sanki. Yani İslam'da çok fazla yasak var. Bir kızın yapabileceği çok az şey var. O az şeyler nedir? Hayır. Bir kız her şeyi yapabilir İslam'da. Sadece İslam'ın getirdiği belli yasaklar var. Onlar da sayılı yasaklardır. Mesela örtüsüne dikkat edecek. Yani örtüsünü açacak, onu tesettürün dışına çıkaracak şeyler yapmamak kaydıyla bir kız İslam'ın mübah kılmış olduğu her şeyi yapabilir.
Allah nerede hocam? Allah'ın bir evi var mı?
Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bize kendini tanıtıyor Muhammed Hanzala. E, isimlerini ve sıfatlarını anlatıyor ve biz de böylece Allah'ı Celle Celaluhu tanıyoruz. Allah kendini tanıtırken gökte olduğunu, yedi kat göğün üzerinde arşının olduğunu ve Allah'ın da arşın üstünde olduğunu söylüyor Allah Celle Celaluhu. Bize bildirdiği bilgi bu kadar. Peki Allah'ın Celle Celaluhu bir şeyi var mı? Evi var mı? Evet. En özeli Kabe'dir. Kabe Allah'ın evidir. Biz Kabe'ye gittiğimizde Allah'ın misafiri olmuş oluyoruz. Çünkü Kabe Allah'ın evidir. Ama yeryüzündeki bütün mescitler, Allah'a ibadet edilen, kulluk edilen bütün mescitler Allah'ın evidir ve Allah'a en sevimli yerlerdir.
Hocam arkadan insan çizimi yapmak caiz mi? Yani göz ve kaş çizmeden.
Evet. Peygamberimizin yasaklamış olduğu resim çizmek var ya Muhammed Hanzala, ona suret diyoruz. Bir şeyin suret olabilmesi için de yüz olması lazım. Yani şu önden yüzün profili olması lazım. Bir şeyde yüz yoksa o resim değildir. Haliyle Peygamberimizin yasağının içerisine de girmez. Yani birini arkadan çizmek, yandan çizmek veya önden çiziyorsun ama yüz yok. Yani yüzü çizmiyorsun. Bu yapılabilir çünkü bu Peygamberimizin yasağı değil. Ama benim tavsiyemi soruyorsa, özel bir gereklilik yoksa, bir mecburiyet yoksa ben daha çok doğa resimlerini çizmesini, hani ağaç, dağ, güneş, gökyüzü gibi deniz, böyle doğa resimleri çizmesini tavsiye ederim.
Hocam peki korktuğumuz için hayvanları öldürmek günah mı?
Şöyle Muhammed Hanzala, bunu geçen sefer de biraz konuşmuştuk sanki bu hayvan öldürme meselesini. Şimdi İslam bizim hayvan öldürmemizi yasaklıyor. Kesinlikle. Biz ne için hayvan öldürebiliriz? Genel olarak üç sebepten ötürü hayvan öldürebiliriz. Bir, avlanması helal olan, yani yiyebildiğimiz hayvanlar varsa ve biz de onunla karnımızı doyuracaksak, yiyeceksek bu hayvanı öldürebiliriz. Buna izin veriyor İslam. İki, eğer bir hayvan insanlara eziyet ediyorsa, yılan gibi, akrep gibi veya işte kuduz köpek gibi zarar verecek artık insana, bunu biliyoruz. Zarar veren hayvanları öldürebiliyoruz. Üç, bir hayvan kendisi eziyet çekiyor. Onu öldürdüğümüzde rahatlayacak. Yani şu an acı çekiyor ve biz bu acısını dindiremiyoruz. Tek yol onu öldürmekse öldürdüğümüzde rahatlayacak. Bunun dışında biz bir hayvanı eğer öldürürsek İslam bunu yasaklıyor. Peygamber diyor ki bir serçe ve benzerini haksız yere, yani bu saydığım sebeplerden biri olmaksızın öylesine öldürürse diyor, kıyamet gününde Allah Azze ve Celle onun hesabını ona ona soracak. Şimdi o zaman senin soruna gelelim.
Bir hayvandan ben korktuğum için hayvanın suçu ne? Gidip hayvanı öldürüyorum, doğru mu? Ben korkuyorum. Benim kendi korkumla yüzleşmem lazım. Benim kendi korkumu yenmem lazım. Burada hayvanın bir şeyi yok. Hayvanın suçu yok. Bana zarar vermediği müddetçe hayvanı öldürmeyeceğim, kendim kaçacağım. Yani eğer e, o hayvanla aynı ortamda bulunmak istemiyorsam ben kaçacağım, öldürmeyeceğim.
Bir de siz hafızlığı ne kadar sürede bitirdiniz? Hangi teknikle ezber yaptınız?
E, benim hafızlığı bitirdiğim süre örnek bir süre olmayacağı için Hanzala, bunu söylemeyeyim istersen. Şundan ötürü. E, çünkü ben Kur'an-ı Kerim'i ezber, hafızlığa başladığım zaman zaten benim ezberimde blok halinde neredeyse beş yüz Kur'an-ı Kerim vardı. Bu bahsettiğim ya Kayseri'de, oradaki o hoca bana Kur'an-ı Kerim'i ezberlettirmişti bir bölümünü. Bir de benim içinde bulunduğum cemaatte Hanzala bizim ders programımız şöyleydi. Her hafta bir ayet ezberlerdik. O ayetin üzerinden bir tefsir dersi yapılırdı. Haliyle neredeyse benim her iki üç sayfada mutlaka iki üç tane ayet ezberim vardı. Bu bir. İki, ben Arapçayı biliyordum Kur'an'ı ezberlediğimde. Yani okuduğum metni anladığım için çok daha hızlı ezberliyordum. Onun için yani bir ölçü olmaz. Benim durumumda olmayan biri için. Çünkü ben çok hızlı bir sürede bitirdim. Ama ikincisi nasıl ezberledim? Sen Enes Hoca ile bir röportaj yapmıştınız orada. Enes Hoca da sana söylemişti ya. Ezber yapmanın herkesin kendine bir kapasitesi vardır, bir hafızası vardır. Herkesin tekniği kendine özeldir demişti. Ben blok halinde ezberliyordum. Yani bir sayfayı okuya okuya bir bütün olarak ezber tekniğini kullanıyordum. Yani benim tekniğim buydu ama bu herkese uygun olmayabilir.
Hı.
Mesela şimdi şunu anlatmak istiyorum. Sen ezber yaparken ne yapıyorsun? Ayet ayet ezberleyip birleştiriyorsun, doğru mu? Ben öyle yapmıyordum. Ben bir sayfayı komple okuyordum. Okuya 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 öyle şey yapıyordum, ezberliyordum.
Hı.
Blok halinde.
Sizinki çok farklı.
Evet, bu farklı bir teknik, doğru.
Hocam ben Allah'ı görmek istiyorum. Neden göremiyorum?
Hmm, peki. Bu soruya cevap vermek için sana soru sorsam olur mu?
Olur.
Peki. Ben seni seviyor muyum Muhammed Hanzala?
Evet.
Seviyorum. Kesin emin misin peki bundan?
Evet. Eminim.
Eminsin. Gösterebilir misin peki bana bu sevgiyi?
Sevgi gösterilmez ki.
Gösterilmez. Peki nasıl anlıyorsun benim seni sevdiğimi?
Bana yaptığın iyiliklerden.
Tamam. Mesela diyelim ki ben seni arıyorum bazen. Ev, evde olmadığımızda veya uzun süre görüşemediğimizde. Diyorum ya ne yapıyorsun, iyi misin, özledim seni. Ne anlıyorsun sen buradan? Ben seni arıyorum.
Beni sevdiğini anlıyorum.
Sevdiğimi anlıyorsun. Tamam. Demek ki bazı şeyler var. Onu bizzat göremezsin ama onun eserlerini, alametlerini görebilirsin. Müttefik miyiz burada? Anlaşıyor muyuz?
Hı hı.
Peki bir soru daha sorayım sana. Ee, en son hangi kitabı okudun Muhammed Hanzala?
En son Lo diye bir kitap okudum.
Lo. Yazarı kim?
Evet. Şermin Yaşar.
Şermin Yaşar. Peki gördün mü Şermin Yaşar'ı?
Hayır.
Görmedim. Var mı peki Şermin Yaşar?
Var.
Nereden biliyorsun?
Ve kitaplarını okuduğum için.
Kitaplarını okudun. Demek ki bak, yazarını görmesen bile kitabını okuduğun zaman o yazarın var olduğundan emin oluyorsun.
Evet.
Doğru mu? Yani görmene gerek yok. Şimdi bizim sorumuza gelecek olursak, bizim sorumuz da şöyle Muhammed Hanzala. Bazı şeyler görülmez. Allah Celle Celaluhu da bunlardandır. Bazı şeyler görülmez. Peki onun varlığını nasıl bilirsin? Onun varlığını yarattıklarından, eserlerinden bilirsin. Biz de işte kendimize baktığımızda bizi kim yarattı? Allah. Kuşu kim yarattı? Allah. Ağacı kim yarattı? Allah. Bak şu su bir rızık. Bunu bize kim veriyor? Allah. Allah bu suyu bize vermeseydi biz bu suya erişebilir miydik? Mümkün değil, biz bu suya erişemezdik. İşte onun yarattıklarından onun var olduğunu biliyoruz. Bir de şöyle bir şey de söyleyebilirim Muhammed Hanzala. Mesela sana sorsam, desem ki Muhammed Hanzala, yıldızlar var mı?
Var.
Var. Görüyor musun peki şimdi buradan bakınca görebiliyor musun?
Yani buradan şu an sabah olduğu için gözükmüyor.
Çıplak gözle göreme, göremiyorsun. Peki mikrop var mı?
Mikroplar
Göster bana şimdi, her yerde olduğunu biliyoruz. Bakteri, mikrop, bir göster bir tane.
var ama nasıl göstereyim ki?
Demek ki bizim gözümüz bazı şeyler var olsa da onları görmeye müsait değil. Ya çok küçük olduğu için, ya çok büyük olduğu için, ya çok uzak olduğu için bizim gözümüz onu göremeyebiliyor. Ama biz onun varlığını biliyoruz değil mi? Gözümüzle göremesek de varlığını da biliyoruz. İşte Allah da insan gözünün dünya gözüyle göremeyeceği bir varlık. Ee, ama görmesek de biz onun var olduğunu, bir olduğunu, bize verdiği rızıklardan, bize yaptığı iyiliklerden biliyoruz.
Hocam, Mersin'e ne zaman şube açıyorsunuz? Neden şehir şehir gezip konferans yapmıyorsunuz?
Allahu alem. Yani Mersin'e ne zaman şube açacağımızı bilemiyorum. Allah en doğrusunu bilir. Neden şehir şehir gezip e, konferans yapmıyorum? E çünkü buradaki dersler, e, işler açıkçası beni bundan alıkoyuyor. Ama bir gün zaman genişler, daha rahat olursak inşallah o da o da olur Allah'ın izniyle.
İnşallah. Hocam, bazı çocukların soruları var. Hepsini toplayarak soruyorum. Bursa, Van, Konya ve Diyarbakır'a gelmeyi düşünüyor musunuz?
Buraların hepsine zaten geliyorum açıkçası Muhammed Hanzala. Ama demek şöyle olabilir. E, onlar denk gelmemişlerdir. Normalde bu şehirlerin hemen hemen birçoğuna bu yazında uğradım. İnşallah bir daha gittiğimde duyarlarsa onlarla da görüşmüş oluruz.
İnşallah. Ankara'dan sizi dinleyen bir Müslüman olarak derslerinize gelebilir miyiz veya bunun kriteri var mıdır? Sırayla mı alınıyor?
Yok. Bu biliyorsun bütün bütün mescitlerde cumartesi ve pazar günleri genel ders yapılıyor. Kim isterse bu derslere gelebilir. Bu dersler halka açık dersler. İsteyenin gelip iştirak edebileceği dersler. Bu dersler, bu iki ders için söylüyorum ama cumartesi ve pazar dersleri için isteyen istediği şehirde, istediği yerden gelip katıla, katılabilir. Hatta bana önceden haber verirse, hani ben şu derse geliyorum, falanca ilden geliyorum diye, ben onu misafir de ederim, otururum, tanışırım, sohbet de ederim. Önceden haber verenlerle pazar dersinden sonra hasbihal yapıyoruz ya. Hasbihalde zaten tanışıyoruz o insanlarla.
Hı. Ben evi dağıttığımda annem çok kızıyor. Siz evi dağıttığınızda eşiniz size ve oğlunuza kızıyor mu?
Ne yapayım, cevap vereyim mi bu soruya?
Evet.
<laughs> Şimdi ben kendi dağıttığımı topladığım için <laughs> ben açıkçası fırça yemiyorum. Çünkü bir şeyi dağıtmışsam topluyorum. Ama e, bu soruyu aslında sana sormak lazım. Sen çünkü bazen dağıttığını toplamıyorsun. To- toplamadığın için kızıyor mu annen sana?
Kızıyor.
Kızıyor. Ama ben şöyle bir şey ekleyeyim mi Muhammed Hanzala?
Evet.
Şimdi ben uzun yıllar e, böyle işte medreselerde kaldım, işte yurtlarda kaldım, öğrenci evlerinde kaldım, cezaevinde kaldım biliyorsun. Şu gerçekten çok zordur Muhammed Hanzala. Bir şeyi sen toplamışsan, temizlemişsen ve biri de gelip orayı hunharca dağıtıyorsa eğer, bu insanı acayip rahatsız ediyor bu durum. Şimdi anneler de çok yoruluyorlar ya. Çocuklar da evi böyle biraz dağıtınca anneler de haklı olarak çocuklara çocuklara kızıyorlar. Onun için bence bütün çocuklara bir mesaj verelim. Evi dağıtmayın, annenizi üzmeyin diyelim. Sana da aynı zamanda bu mesajı verelim.
Hocam Allah neye ve kime benziyor?
Şimdi Muhammed Hanzala, bir şeyi bir şeye benzetmemiz için onun bir benzerinin olması gerekir. Mesela şimdi bir biri sorsa dese ki Muhammed Hanzala kime benziyor? Örnek veriyorum. Babasına benziyor. Bak şimdi senin bana benzeyebilmen için senin bir benzerinin olması lazım. O da benim. Doğru mu? Yani bir şeyin bir şeye benzemesi için onun bir benzerinin olması lazım. Mesela ben sana sorsam desem ki Hanzala çam ağacı nasıl bir şey? Çam ağacı neye benziyor desem neyle anlatacaksın bana? Daha önce gördüğün bir çam ağacını gözünün önüne getireceksin. O çam ağacına benzeterek anlatacaksın. Doğru mu? Allah bir olduğu için, Allah'ın bir benzeri olmadığı için, ikinci bir Allah olmadığı için haşa, Allah hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şey Allah'ın benzeri, dengi, misli, misli değildir. Benzeri olması için ondan bir tane daha olması lazım. Ama Allah tektir, Allah'ından bir tane daha yoktur.
Hocam bilim ve bilim insanları hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer bir bilim insanı olacak olsaydınız hangi alanda bilim insanı olmak isterdiniz? Ebu Hanzala en çok hangi bilim dalına ilgi duyuyor? Hocam bilim hakkında daha fazla video çekin.
<laughs> Tamam. Çok uzun bir soru oldu Muhammed Hanzala. Ee, bilimle ilgili şunu söyleyebilirim. Ben insanlara faydası olan her bilgiyi severim. Ee, bilim dalı da insanlara, bilim dalları daha doğrusu insanlara faydalı olduğu için e, bilimi de bu anlamda şey yapıyorum. Bu anlamda seviyorum. E, hangi bilim dalına, bilim adamı olsaydım eğer hangi bilim dalına ilgi duyardım? Tam bilmiyorum. Ama muhtemelen gen veya nörolojiye merak salardım. Yani o alanlarda çalışmak isterdim. Bilimle ilgili video çekebilir miyim? Çekemem. Çünkü benim bilgim, bu konudaki kültürüm bu tip bir konuyla ilgili video çekmeye yeterli değil. Onu da bilimle uğraşan e, hocalar, bilimle uğraşan bilim adamları yaparsa daha güzel olur.
Telefonda oyunlar oynamayı çok seviyorum ama ailem zararlı bir şey olduğunu, bana fayda katmadığını söyleyerek izin vermiyor. Ne yapmalıyım?
Tamam. Şimdi ben sana bir soru sorayım Muhammed Hanzala. Sen hiç telefonda oyun oynadın mı? Biliyor musun bir oyun mesela?
Oynadım.
Oynadın. Ee, mesela en sevdiğin, aklında kalan oyunu aklına getir şu anda. Düşün, oyna. O oyun sana ne kattı? Mesela şu anda bana o oyunun sana bir faydasını söyle. Yani ben o oyunu oynadığım için şu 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 faydaları elde ettim diyebileceğim.
Kelimem gelişti çünkü
Ama öyle oyunlar değil bu. Bu matematik öğreten, işte kelime hazinesi geliştiren oyunlardan bahsetmiyorum. Bu eğlence içerikli oyunlar. Yani oynuyorsun, hiçbir şey katmadı değil mi?
bir şey katmadı.
Şimdi anne babalar da bunu bildiği için yani bir çocuk on sene sonra pişman olacak. Keşke ben bu vakitlerimde oyun, oyun, oyun oynamasaydım, keşke bir şeyler okusaydım, keşke kendimi geliştirseydim diye. İşte anne babalar bunu bildiği için Muhammed Hanzala çocuklarını uyarıyorlar ve çocukların anne babayı dinlemesi lazım. Mesela şöyle düşün Muhammed Hanzala, sen doktora gidiyorsun. Doğru mu? Doktor sana ilaç veriyor.
Evet.
İlacın tadını hiç sevmiyorsun ama.
Evet.
Tamam. Peki kullanıyorsun o ilacı. Sonunda doktor mu haklı çıkıyor, sen mi haklı çıkıyorsun? Doktor.
Sonunda doktor.
Çünkü sen iyileşiyorsun. Allah sana şifa veriyor o ilaçla.
Ama şey de çok kötü. Mesela şimdi doktor, di, diş doktoru dişimize şey yap, e, dişimizi çekeceğinde ya da dolgu yapacağında bir uyuşturuyor. Önce sonra iğne yapıyor. O ve o uyuşturan şey çok kötü.
Kötü ama uyuşturmasa ağrıdan duramazsın bu defa. Doğru mu? Yani kötü ama sana bir faydası da var aynı zamanda. Anne babaların bazı öğütleri de hoşumuza gitmese bile, tadı böyle bize kötü bile gelse, niye bana bunu yasakladılar, niye izin vermiyorlar? Ama emin ol ki aynı doktorun verdiği ilaç gibi ileride anlayacağız ve anladığımız zaman da anne babalarımıza teşekkür edeceğiz. Bu kardeşimiz de anne babasını dinlesin, iyi bir şey söylüyorlar ona.
Ama yine bir çocuğun la günde yarım saat bile olsa bir şeyler bakması şey
Pazarlık mı? Pazarlık mı yapalım? Doğru. Yani şöyle, o zaman anne babalara da bir şey söyle mi demek istiyorsun yani hani çocuklara izin verdiler.
Evet.
Doğru. Ben de sana katılıyorum. Evde de uyguluyoruz zaten. Ya bir çocuğun günlük yarım saat anne babasının da izin verdiği, yani ona zarar vermeyecek bir içeriği izlemesi, e bu onun hakkı olması lazım ki çocuğun gözü hep orada kalmasın, aklı hep orada kalmasın. Ama çocuklar da annelerinin koyduğu bu sınırı asla aşmamaları lazım veya babaların bu sınırını asla aşmamaları lazım. Yani bir aralarında bir anlaşma yapıp iki tarafın da bu anlaşmaya bağlı kalması lazım. Yarım saat iyi değil mi?
İyi.
İyi, tamam.
Bir çocuk olarak aileme karşı sorumluluğum nedir?
Aslında bu bir önceki soruda buna kısmen değinmiş olduk Muhammed Hanzala. Ailemize karşı temel olarak üç tane temel sorumluluğumuz var Muhammed Hanzala. Bir, sevgi.
İki, saygı. Özellikle anne baba ve büyük kardeşlere karşı saygı. Üç, ev içinde bize düşen sorumlulukları yerine getirmek. Yani bu üçü çocuklar için söylüyorum. Şimdiki yaşınızda sizin temel sorumluluğunuz. Sevgi, bu zaten fıtri bir şey. Allah içimizde yaratıyor. Saygı, bu bizim çaba göstermemiz gereken bir şey. Bir de sorumluluk. Yani her evde herkese düşen bir sorumluluk vardır. Anne baban senden bir şey istiyorsa, sana bir şey söylüyorlarsa buna riayet etmemiz lazım.
Şarkı dinlemek günah mı hocam?
E, şarkı dinlemek <clears throat> günah değil Muhammed Hanzala. E, şöyle günah değil. Yani şarkının kendisi değil günah. Şarkının içindeki bazı şeyler şarkıyı günah yapabilir. Mesela ne bunlar? Müzik aletleri. Eğer o şarkı, o name, biz name desek daha doğru olur. O name müzik aletleri eşlik ediyorsa ona, Peygamberimiz müzik aletlerini yasakladığı için doğru değil. İki, eğer o namenin sözlerinde Allah'ın hoşuna gitmeyen, Allah'ın yasakladığı kötü, çirkin bir şey varsa bu da doğru değil. Bu da yanlış olan bir şey. Üç, bütün vaktimizi bununla geçirmeye başlamışsak. Yani artık ne ders çalışıyoruz, ne dinimizle ilgileniyoruz, ne sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Sadece bu sözleri söylüyoruz. Bunlar da doğru değil. Ama bunun dışındaki bir sözü nameyle söylemek, makamla söylemek bu günah değil. Günah olan bu saydıklarım onu günah yapa, yapabilir.